Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Son yaşadığımız olaylarla ilgili değerlendirmelerimi bir süreden bu yana sosyal medyada paylaştığım değerlendirmeleri bir kez de derli toplu biçimde sizlerle yapmak için bu toplantıyı düzenledim. Aslında dün genel kurulda gündem dışı söz almayı da düşünmüştüm. Fakat galiba bir iletişim sorunu başkanlıkla benim aramda bir iletişim sorunu oldu. O yüzden ben de 5 dakikaya sıkışmış bir gündem dışı yerine 7-8 dakikaya uzanabilen bir basın toplantısının daha iyi olabileceğini düşündüm ve bu kararımı değiştirmedim. Değerli arkadaşlarım, 3 haftaya yakın bir süreden bu yana ülkemiz üzüntü verici olaylar yaşıyor, yaşadı. Günlerden bu yana sokaklar ve meydanlar farklı nedenlerle bir araya gelen çeşitli yaş ve meslek gruplarından oldukça öfkeli insanlarla doldu taştı. Haklı bir çevre duyarlılığından yola çıkan insanlara başlangıçta reva görülen anlayışsız, kaba, haksız davranışlar ülke düzeyinde yüz binlerce, milyona varan, belki aşan insanın tepki göstermesine ve alanlara çıkmasına yol açtı biliyorsunuz. Böyle büyük kalabalıklar alanlara çıkınca bir takım bozguncular ve kime hizmet ettikleri çok belli olmayan kışkırtıcılar da zaman zaman bu kalabalıkların arasına ve arkasına saklanarak yurttaşlarımızın canına ve malına yönelik hareketlerle toplumun huzurunu, güvenliğini, sağlığını, ciddi biçimde esenliğini tehdit ettiler. Aldıkları güvenlik güçleri, aldıkları talimatların katılığı ve olayların sürekliliği karşısında çaresiz ve moralsiz bir biçimde öncelikle bu bozguncuları ve kışkırtıcıları yakalayıp teşhir etmek yerine bazen haksız ve gereksiz, bazen haklı ama ölçüsüz müdahalelerle olayları önlemek ve yatıştırmak yerine derinleşmesine, yaygınlaşmasına neden oldular. Bazı muhalif güçler de fırsattan istifade ve bu muhalif güçlerin arkasına saklanan yine yasa dışı güçler de bu basit ama iyi yönetilemeyen süreçten, tespitim budur, basit ama iyi yönetilemeyen süreçten sanki iktidara karşı bir ayaklanma, bir iktidar değiştirme hevesi ve hayali ürettiler. Bu hayalin yarattığı abartılı söylem çok geniş bir çoğunluğu ve bu arada başlangıçta bu çevre duyarlılığına yakınlık hisseden AK Parti kitlesini rahatsız ve tedirgin etti.
Olaylarda bugüne kadar biri polis, birçok yurttaşımız canını yitirdi, bir kısmı can derdinde, gözlerini yitirenler var, başka uzuvlarını yitirenler var. Evler tahrip oldu, araçlar tahrip oldu, parti binaları tahrip oldu. Ekonomimiz zarar gördü, ülkemizin dışarıdaki görüntüsü zarar gördü ve bence bütün bunlardan hepsinden daha vahim olarak birlikte barış içinde yaşama duygumuz, yurttaşlığın temeli olan duygudaşlık ciddi biçimde zarar gördü ve böyle devam ederse zarar görecek. Değerli arkadaşlarım, bu kadar ağır bedeller ödediğimiz, haftalardır tartıştığımız, insanları neredeyse çatışma eşiğine getiren bu olayın temelinde bir çevre sorununun, İstanbul'da özellikle Beyoğlu'nda neredeyse son yeşil alanın yeşil kalması talebinin, böyle bir masum, insani, medeni talebin bulunduğu hiç gözden bence kaçırılmamalıdır. Çünkü olayların boyutları değiştikçe başka değerlendirmeler yapılmaya, çok önceden hazırlanmış uluslararası komplolardan söz edilmeye, iktidara karşı ayaklanma provalarının zaten hazırlanmış olduğundan söz edilmeye başlandı. Ama bu başlangıç noktası ve bu başlangıç noktasını nasıl yönettiğimiz eğer göz önünde tutulursa basit ama yönetilemeyen bir süreci ve o sürecin bedellerini ödediğimiz açıkça anlaşılacaktır. Ve bunu anladığımız zaman kendi yönetim anlayışımızla ilgili bir özeleştiri yapma ihtiyacıyla da yüz yüze geleceğiz.